Adım Halis Sarıdoğan. Doğum yerim Bayburt. Doğum tarihim esas da 9 Nisan 1952 Çarşamba saat gece 1.30'da dünyaya gelmişim. Bayburt'un Uğrak köyünde doğmuşum. 1960'da ilkokula gittim. 1965'te mezun oldum. Ortaokula geçtim. Bayburt Ortaokulu, Bayburt Lisesi, ondan sonra İstanbul Güzel Sanatlar. Sosyal ilişkiler itibariyle şeye karşı, tiyatroya, güzel yazıya, işte şiire karşı bir tutkum vardı. Bayburt'ta okuduktan sonra 1968'de rahmetli babam Ümraniye Alemdağ Caddesi'nin yol inşaatını işini almıştı. Karayollarından. Babam devlet müteahhitiydi. Ümraniye'ye geldik. Ümraniye'de o işleri, taahhütleri tamamladı. Ondan sonra Bayburt'a tekrar dönüş yaptı. Bayburt'tan 1971'de İstanbul Çevre Yolları 1. Köprünün Çevre Yolları 5. grubun işlerini aldı. İstanbul'a o vesileyle geldik. Ondan sonra Bayburt'ta zaten 1960 tarihten şeye atlıyoruz. 1964'te Bayburt Folklor Derneği'nde başladı benim sosyal hayatım. 1964'te Bayburt'ta başladı. 2024'te devam ediyor. Bayburt İli ve İlçeleri Kalkındırma Derneği'ni 1989'da kuruldu. Kurucusu ilk babası benim. Bayburt İli ve İlçeleri Kalkındırma Derneği'ni 12 arkadaşımızla Çamlıca'ya çıkıp kararını aldık. Mehmet Eraslan abimiz, Boğaziçi Sucukları'nın sahibi, ilk kongrede, birinci kongrede başkanımız oldu. İki dönem kongrede başkanlık yaptıktan sonra tekrar kongreye gidildi. Ondan sonra ben göreve getirildim. Aşağı yukarı 30 yıla yakın ben başkanlık yaptım. Komşuluk ilişkileri, insanlar Ümraniye böyle dikey değil de yatay imara sahipti. Tek katlı, iki katlı, nadiren öyle yüksek katlı binalar vardı. Komşular bahçeli evlerde olduğu için hep birbirleriyle hoş bir sohbetleri vardı. Hep birbirleriyle paylaşımcıydılar.
11 Ağustos 1977 saat 15 Ümraniye Meclis Salonu'nda evlendim. Çocuklarımın hepsini okutmuşumdur. 2 tane oğlum, 4 tane kızım var. Hepsi de üniversiteyi okudular. Şimdi Ümraniye Anadolu'nun insanının en samimi barındığı bir yer. Kendi kendisini yönetmeyi, kendisinden olana itaat etmeyi çok seviyor. Ve yaşamı da budur. Ümraniye siyasetin akademisidir. Rahmetli Süleyman Demirel öyle demiştir. O Ümraniye'yi çok iyi keşfedenlerden birisiydi. Ümraniye milliyetçi muhafazakardır. Hangi görüş olursa olsun özü budur. Ümraniye'den yaşamaktan memnun. Bütün değerlerimizi burada yaşıyoruz. Çok memnunuz. Yani diyebilirim ki İstanbul'un çimentosu Ümraniye. Gençlerimize tavsiyem benim şudur. Hani ulul emre itaat derler ya. Seçimi yapmadan evvel sizi temsil edecek insanı çok iyi tespit edin. Tespit ettikten sonra da itaatte kusur etmeyin. Yani kargaşaya meydan vermeyin. Geçmişimize, örfümüze, adetimize, geleneğimize, dinimize, diyanetimize, milli değerlerimize son derece sahip çıkmamız gerekiyor. Huzurlu bir yaşam süreceksek. Sayın Başkan benim 45 yıllık arkadaşım. Kendisi çok akıllıdır, çok zekidir. Başkanın çok zeki, çok akıllı projeler sunmasından kaynaklanıyor. Başkana ben bu fırsatı verdiği için çok teşekkürlerimi sunuyorum. O bizim kardeşimiz. Kendisine biz başarı dileriz. Her daim yanındayız. Yanında oluruz. Burada kim taş taş üstüne koyuyorsa o bizim başımızın tacıdır.